Yapmış olduğumuz icra araştırmasında borçlu olan kişinin nerede oturduğu, nerede çalıştığı veya nerede herhangi bir iş yaptığı konuları araştırılır. Araştırmaların neticesinde elde edilen veriler sayın müşterilerimize rapor halinde sunulur. Yapılan icra takibinde herhangi bir mal, herhangi bir taşınır veya taşınmaz söz konusuysa bunlarla ilgili gerekli araştırma yapılarak bu hususta elde edilen veriler müşterilerimize iş bitiminde dosya halinde sunulur. Yapılacak olan icra araştırmasında şahısların öncelikle yapmış oldukları evliliklerin anlaşmalı olarak boşanıp boşanmadıkları hususun araştırılması, daha sonra paylaşılan evin ortak olarak paylaşıp paylaşılmadığı hususları araştırılarak bu evde birlikte yaşadıkları tespit edilirse bunun eve giriş ve çıkışları video kamera kaydı ile tespiti yapılarak iş bitiminde sayın müşterimize sunulur. Teşekkür ederiz.